Cumhurbaşkanımızın kıymetli eşleri Emine Erdoğan hanımefendinin himaye ettikleri sıfır atık çalışmalarına biz de Yıldırım Belediyesi olarak 12 farklı projeyle destek veriyoruz. Bu projelerimizden bir tanesi de mama üretim tesisimiz. Yine mama üretim tesisimizle birlikte de burada kedi ve köpek maması olarak üretiyoruz. İlçemizin farklı noktalarında billboardlara kedi ve köpek mamaları asarak bir farkındalık oluşturmayı hedefledik. Can dostlarımız için biz ürettik. Gelin birlikte dağıtalım diyoruz.
Belediyenin atık yiyeceklerden oluşturduğu mamaları çok anlamlı ve çok güzel bulduk. Çok mantıklı bir proje yapmışlar. Onlara çok teşekkürler.
Yıldırım Belediyesi'nin böyle bir hizmet verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Mama üretimini yapmış belediyemiz ve hediyemi de aldım evdeki can dostum için.
Can dostlarımız için özellikle kış aylarında yemek ve su çok önemli. Çünkü bunlara destek olan çok az insan var. Yıldırım Belediyesi atık yemeklerden üretiyor ve muhteşem bir proje. En azından vatandaşlarımız buradan alıp bir tanesini bile bir sokağın kenarına bıraksa birçok hayvanımızın doyacağını düşünüyorum. Ve Yıldırım Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.